Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok aslında belirli şeyler konuşmayacağız. Birazcık dertleşelim dedim. Çünkü biliyorsunuz ki ülkemizde oyun fiyatları iyice absürt yerlere gitmeye başladı ve ben de bununla ilgili biraz konuşalım istiyorum. Şimdi zaten e, oyun dünyasından biraz uzak kaldığımız bir dönem yaşadık gelecek seçimden kaynaklı olarak. Ancak oradan kafayı yeniden oyunlara çevirdiğimizde korkunç manzaralar görmeye başladık. Şimdi şöyle bir durum var ki hani istediğiniz şekilde bir oyuncu olun. İsterseniz yıllardır oyun oynayan bir insan olun. İsterseniz oyun oynamaya yeni başlamış bir insan olun. Oyun fiyatları her türlü rahatsız edici. Tabii ki e, avantajlı durumları var. Yeni başlayan insanların da avantajlı olduğu şeyler vesaire var. Ama ne olursa olsun gerçekten oyun oynamak absürt lükse kaçan bir e, zevk olmaya başladı. E, şimdi bu videoyu aslında yapmak şuradan esti bana. Biliyorsunuz ki Ekim ayında Assassin's Creed Mirage ve Alan Wake iki çıkacak. Üst üste çıkacaklar ve e, bu iki oyunda Epic Games'te şeye açıldı. E, ön siparişi açılmıştı. Birisi üç yüz otuz liradan, diğeri de üç yüz seksen liradan mı ne açıldılar ön siparişe. Ve o sırada hani dedim ki ulan bu oyunları bu fiyattayken almak lazım. Zamlanırlar. yüzde doksan ihtimalle zamlanır bu oyunlar. E bundan kaynaklı olarak da baktım o sırada hesapta ne kadar para var vesaire. E Assassin's Creed Mirage'ı ön sipariş edim ve ön sipariş ettiğim gün, hani ben gece ön sipariş edim. Sabahında oyun altı yüz elli liraya mı yedi yüz liraya mı ne yükseldi ön siparişe direkt olarak. Ön siparişin zamlanması bizim çok alışık olmadığımız bir şey zaten. E, Alan Wake iki için de dedim hesaba para atarım. O attığım parayla da onu alırım. Bir baktım Alan Wake ikide dokuz yüz liraya mı sekiz yüz liraya mı ne çekmişler. Neyse dedim zaten hani Alan Wake iki böyle çıksın da oynayayım aşkıyla böyle yanıp tutuştuğum bir oyun değildi. E çıktığı zamanki duruma göre bakarız dedim ve onu bir kenara bıraktım. E sonrasında dün olması lazım. Dün ya da ondan önceki gün, hatırlamıyorum tam olarak ne zaman olduğunu. E, gece böyle yine şey yaparken PlayStation e, Store'da geziniyordum ve Alan Wake ikinin üç yüz doksan liraya ön siparişte olduğunu gördüm. Ve yine dedim ki o güzelmiş, sabah kalkınca karta para atayım da geleyim Alan Wake ikiyi bir ön siparişleyeyim dedim. Ve sabah uyanıp telefonu aç, elime aldığımda gördüğüm ilk haber Alan Wake ikinin zamlanmış olmasıydı. O da dokuz yüz liraya çıkmış oradan ve sonrasında ya bakın oyun fiyatlarının pahalı çıkması çok tamam sıkıntılı bir şey. Ama bu yine biraz alıştığımız bir nokta ama oyunların ön siparişi açılıp sonrasında ön sipariş fiyatlarının zamlanması, bazen bu oyunların çıktığında bir tur daha zamlanması falan artık bana çok absürt geliyor. Yakın zamanda bunu Resident Evil dört örneğiyle de yaşadık, remake'i. E, beş yüz liraya açılmıştı yanlış hatırlamıyorsam. beş yüz otuz lira mıydı neydi ön siparişi? Oyun daha çıkmadan sekiz yüz elli liraya çıkarmışlardı. E, bakıyorsun şimdi bunlar yeniden zamlanıyor. Alan Wake iki zamlandı, Assassin's Creed Mirage zamlandı. Ki mesela Assassin's Creed Mirage'ı ben çok oynamayı düşünmüyordum. Yani oynarsam da çok umurumda olan bir oyun değildi. Çünkü Assassin's Creed serisiyle benim çok alakam yoktu. Ama ben sırf bu oyun zamlanır korkusuyla Assassin's Creed Mirage'ı daha çıkmadan, hakkında hiçbir yorum, puan, eleştiri bir şey yokken aylar öncesinden aldım. Yani çünkü zamlanacak ve o zaman oynamak istesem üç kat para denecek. Bundan dolayı oyunu aldım, bir kenara koydum. Umarım güzel çıkar. Mesela aynı zamanda e, ben videoyu üç Haziran'da çekiyorum şu anda. E, bundan öncesinde üç gün önce şey çıktı. System Shock, System Shock ne derseniz. Remastered, Remake her neyse o oyun çıktı. O oyunda ben zamanında altmış liraya yanlış yap, e, fiyatlandırmayla girilmişti. Almıştım, baktım o da altı yüz liraya çıkarılmış fiyatı. Oyun çıkış yaptı ama hala ben girip oynayamadım ama ya o oyunu da sırf ucuz diye satın almıştım ve sırf ucuz diye satın almam sayesinde şu an hesabımda duruyor gibi bir durum oldu. Keza yine yakın zamanda ön sipariş fiyatı zamlanmaz umuduyla beklettiğim bir oyun vardı. Baldur's Gate üç. Şimdi ben bu klasik rol yapma oyunlarıyla çok aşırı haşır neşir bir insan değilim. Bundan kaynaklı olarak da Baldur's Gate sürekli ertelediğim bir oyun oldu. üç yüz elli liraya açık sanırım ön sipariş, yanlış hatırlamıyorsam. Hat-, yanlış da hatırlıyor olabilirim, kusuruma bakmayın yanlışsa ama iyi, uygun bir fiyata ön siparişteydi. Ve hani o döneme kadar ben şey görmemiştim henüz. Zil çaldı her neyse. Ee, şeyi görmemiştim. Ee, ön sipariş fiyatının zamlanması. Oyun zamlanırsa da çıkınca zamlanır. Daha çıkmamış oyunu zamlama ben görmemiştim. Yoktu da zaten. Yani yanlış hatırlamıyorsam denk gelmemiştim en azından. Bu yüzden ben Baldur's Gate üçü bekletiyordum. Bekletmemin sebebi de oyunun çıkışına yakın alırım diyordum. Çünkü sürekli olarak hani baktığımda alacak farklı şeyler buluyordum. İster istemez biraz ön siparişten uzak duruyorsunuz oyuncu olarak. Çünkü daha çıkmamış bir şeye şimdiden para vermek yerine o parayı şimdi verip verdiğiniz şeyi oynamak daha karlı geliyor insana. E Baldur's Gate üç de bu şekilde duruyordu. Ama hep aklımda şu vardı. Mutlaka bu oyunu ön siparişlemeliyim. Çünkü çıkış yaptığında zamlanacak. Zamlı fiyattan çıkış yapacak mantığı vardı. Oyun Ağustos ayında çıkış yapacak, bu önümüzdeki Ağustos'ta. Ve hani oyun çıktığında zamlanacak mantığıyla baktığım için bir ara ön siparişleyeceğim diyordum ki ön siparişlemeyi düşündüğüm dönem tam olarak şu an içinde bulunduğumuz Haziran başı Mayıs sonu gibi bir dönemde ön siparişlemeyi planlıyordum. Oyun zamlandı ve ben dedim ki ya ön sipariş zamlanır mıymış? Resident Evil dört zamlandı, Mirage zamlandı, Alan Wake, birden bütün ön sipariş oyunlar zamlanmaya başladı. Bu yüzden ön sipariş fiyatı ucuz görünen bir şeye direkt yapışma isteği uyandı içimde. Mesela ya Street Fighter çıktı, Street Fighter altı çıktı. sekiz yüz küsür liradan çıktı yanlış hatırlamıyorsam. Street Fighter evet tamam önemli bir seri, büyük bir seri vesaire ama Street Fighter no, altı ne olursa olsun ana akıma hitap eden bir oyun değil. Yani bu oyunu evet bekleyecek büyük bir ha-, kemik kitle var ama ben mesela dövüş oyunlarını sevmiyorum. Benim ucundan bakacağım bir oyun ama örneğin, e, e, Assassin's Creed Mirage dedik az önce. Assassin's Creed her türlü oyuncuya hitap edebilecek bir oyun serisi. Bakın hani illaki sevmeyen insanlar vardır ama e, şeyle Street Fighter altı dövüş oyunu seven adama hitap eder. Assassin's Creed Mirage gizlilik sevene hitap edebilir, aksiyon sevene hitap edebilir, açık dünya sevene, tarihi oyun sevene, yani bir sürü farklı alanda insana hitap edebilir ama E, yani Street Fighter altı da absürt bir fiyattan çıkıyor. Size daha kötü bir <laughs> örnek vereyim. E, kanalı ne kadar takip ediyorsunuz? Bu belki izlediğiniz ilk video, kanalın içeriklerini biliyor musunuz bilmiyorum ama ben her ayın sonunda bir sonraki ay çıkacak önemli gördüğüm oyunlarla alakalı videolar yapıyorum. İşte Haziran ayında çıkacak oyunlar vesaire mantığında ve bu videolar genelde on on beş oyundan oluşan videolar oluyor ve benim de oynamak istediğim oyunlar oluyor. Yani bunların genelde bir beş tanesi büyük bütçeli oyun oluyor. Geriye kalanlar indie yapımlar oluyor ve ben de aslında bu videolar için o oyunları görüyorum. Ama oyunları oynayamıyorum çoğunu. Bunu oynayamama sebebim de ya en eften püften oyun bile iki yüz liradan çıkmaya başladı. Mesela Mayıs ayında çıktı yanlış hatırlamıyorsam. After Us diye bir oyun çıktı. Oyun görsel anlamda çok güzel duruyordu ve çok fazla bir Journey esintisi vardı oyunda. Oyun iki yüz liradan çıkmış. Yani ben de vermedim çünkü Journey'nin kendisi de zaten zamlanmış. O ayrı bir konu. Journey de çok pahalı ama e, yani genel anlamında oynanış olarak bana çok aşırı derecede e, bir şey sunmayacak bir oyuna o parayı vermek istemedim. Şimdi bu örnek çok ufak tefek bir örnek. Ben hani bunları sürekli takip ettiğim için bazı oyunlar çıkıyor. Eleştirileri yüzde otuz olumlu, yüzde yetmiş olumsuz, iki yüz elli liradan çıkış yapmış. Yani oyunu denemek de istiyorum. Şimdi korsana sapmamak istiyorum. Yani korsan indirmek istemiyorum bu oyunları. Ama lan bakıyorsun, oynamak da istiyorum ama oyunun iyi olmadığını da biliyorum. Şimdi şeye girmeyi de çok fazla sevmiyorum ben. Al iade et, al iade et, al iade et ki zaten sonrasında Steam'de buna genelde yaptırım uyguluyor, böyle bir taktik uyguladığınız. Araya biraz zaman bırakmanız gerekiyor. Bunu kullanarak oyun oynasam da çok az oynuyorum. Hani çok fazla yapmamaya özen gösteriyorum. Bu yüzden denemek istediğim birçok oyun istek listesinde yatıyor. Yıl sonuna doğru belki kış indirimlerinde vesaire, e, Noel indirimlerinde e, uygun fiyata yakalarım da göz atarım diye atıyorum listeye, orada kalıyorlar. Bundan dolayı aslında bahsetmek istediğim çoğu oyundan bahsedemiyorum. Şimdi burada bizi kurtaracak şeyler de var aslında. Bunlar da sistemler işte E A Play Pro, e, Xbox Game Pass, PlayStation Plus, bunun gibi sistemler var. Hani bunlar evet bizi kurtarıyor. Özellikle ilk günden gelen oyunlarda bir hayli fayda sağlıyorlar. Mesela çok yakın zamanda çıkan ve inşallah benim bir ara incelemesini yazmayı bitireceğimi umduğum bir oyun Star Wars Jedi Survivor. Çok heyecanla bekliyordum. E A Play Pro satın aldım yüz elli liraya ve bir ayda oyunu oynayıp bitirdim. Oyunun kendi fiyatı bin iki yüz lira. bin iki yüz lira bir oyuna vermek akıl kârı değil gerçekten. Eğer bu oyun G T A altı değilse. Ee, en azından yüz elli lirayla oynayabildim E A Play Pro sayesinde ama tüm oyunlar bunun içerisinde değil. Şöyle saçma durumlar da var mesela. Vereceğim en net bir örnek. Oyunculuğa yeni başlamış bir insan bana gelip ya ben böyle harbici bir oyun oynamak istiyorum, böyle sağlam bir oyun oynayacağım, ne oynayayım dese ya da ya senin en sevdiğin oyun ne ben de oynayayım dese vereceğim isim çok net benim. Red Dead Redemption iki oyna. Red Dead Redemption iki gerçekten her şeyiyle benim hayatımda oynadığım en iyi oyun.
Ama Red Dead Redemption iki bin iki yüz liraya zamlandı. beş yıllık bir oyun zamladılar. beş yıllık bir oyunu iki yüz seksen lira mıydı, iki yüz lira mıydı? O civardan ya da her ne kadarsa bin iki yüz liraya zamladılar. Ya Rockstar gerçekten çok acımasız bir zam yaptı. Benim kameramda hala odak problemi oluyor. Bunu çöz-, çözmem gerekiyor. Şimdi kameraya şey yapmayacağım. Ben çözmeyi unuttum. Ama bunu çözmek gerekiyor. E, yani ne diyordum? Red Dead Redemption diyordum. Müthiş bir zamlanma. Evet, indirime giriyor şu anki, hatta bu videoyu eğer vaktinde izliyorsanız PlayStation'da şu anda e, State of Play, Day of Play, Day of State mi? Bir şey indirimleri var şu an PlayStation Plus içerisinde ve orada yüz elli liraya düşmüş. Aklınızda bulunsun. Güzel bir fırsat ama hani bin iki yüz liraya, bin iki yüz liraya Red Dead Redemption mı olur? İndirimlerde doksan liraya, seksen liraya düşüyordu bu oyun. Çok absürt, çok absürt fiyatlandırmalar var. Yani G T A'yı zamlıyorlar, onu zamlıyorlar, bunu zamlıyorlar. Ya mesela en basitinden bakın burada duruyor arkadaş. Switch ya, Switch aldım ben bu yıl. Kamera şey yapamadık. Neyse, Switch aldım. Yani uzun zamandır da istediğim bir aletti Switch. Yalan yok, ben bu Switch'i şu anda A A A oyunlar için kullanmıyorum. Çünkü e, Switch'te oynamak isteyeceğim oyunlar. Mesela yine çok yakın zamanda, yani Mayıs ayında e, Legend of Zelda Tears of Kingdom çıktı ve oyun dünyasını sarstı. Ben bunu <laughs> oynayamadım. Neden oynayamadım? Oyun kutulu alırsam, yani Türkiye'deki resmi satışıyla alırsam iki bin lira. Eğer e, şey eShop üzerinden işte Arjantin'den vesaire alırsam bin beş yüz bin altı yüz liraya falan denk geliyor. Ya almadım ya, oynamadım. Neden? En basitinden ben bu oyunun öncekisini oynadım mı Breath of Wild'da? Hayır, ben Switch'i yeni aldım. E, Breath of Wild da bin lira. Hani zaten şu makine öldü bu yüzden. Bu makine tamamen benim için şu an elde oyun oynamak olayı. Yani özel oyunları diye bir şey yok. Emülatör kullanıyorum hani özel oyunları için. E, bu da mı, bu da korsana giriyor derseniz yapacak bir şey yok yani. Yani çünkü her oyunda bunun bin lira verirsem makinenin parası zaten bir ayda çıkar eğer oynamak istiyorsam. Yandan bir sesler geldi, balkondan sesler. Dışarıda bir şeyler oluyor, pardon. Ya anlayacağınız ben çok doluyum bu konuya. <laughs> Yani oyun fiyatları beni çok mutsuz ediyor. Çok sinirleniyorum ben oyun fiyatlarına ve ister istemez ucuza bir oyun gördüğümde kalitesine bakmadan atlıyorum ve bu da aslında gereksiz bir yere para harcamaya itiyor bizi ve bunun bir sonu yok. Bu böyle böyle artıyor. Steam dolar kurunu güncelliyor. E zaten firmalar kendi kafasına göre oyunlar çıkartıyorlar. Dediğim gibi işte Game Pass'tir, PlayStation Plus'tır. Bunlar bizi ayakta tutan şeyler aslında baktığınızda. Assassin's Creed Mirage da Ubisoft Plus'a eklenecek. Böyle bir haber gördüm. İnşallah kazıklanmamışızdır Mirage'ı aldık diye. Bakın o ufak bir hatam oldu benim. Ubisoft Plus'tı sanırım. Demin hatırlamıyorum. Ee, onu unutmuştum ben. Oraya eklenecekmiş. Bu da aklınızda bulunsun.
Velhasıl kelam, oyunlar çok pahalı. Oyun oynamak çok zor. Her şey gitgide zamlanıyor. Gerçekten çok fazla zamlanıyor. Mesela şeyi gördüm ya. Bakın şu arkadaş. PlayStation beş kolu. Bunun yenisi çıktı. Belki görmüşsünüzdür. PlayStation değil. DualSense Edge diye bir şey çıkardılar. Şuraları vesaire de siyah. İşte şuralarda ayar tuşları var. Bu arkadan e, triggerları vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Çok güzel bir cihaz. Kesinlikle cihazın kalitesiyle alakalı bir problemim yok. Lakin e, baktım altı bin lira mı ne? Yani oyun kolu arkadaşlar bu. altı bin lira. Bir oyun kolu ki bunu bile almaya çalışsanız iki bin lira. Ben şöyle söyleyeyim. Bakın burada da yatıyor emektarım. Daha önce göstermiştim. Göstermeye üşenmeyeyim. Göstermemiştim daha önce ama önemli değil. <laughs> E, PlayStation dört. Ben zamanında PlayStation dört yanında Uncharted dört birlikte almıştım bunu. Bir paket şeklinde. E, bin altı yüz liraya almıştım. Şu an kol iki bin lira. Yani çok net anlatıyor bence bu durumun ne kadar kötü bir durum olduğunu. Gerçekten bu yoruyor. Evet tamam, ne olursa olsun bu hani birazcık tamamen kameramı kaybettiğim. Evet, geri geldi. E bu birazcık alım gücüyle de alakalı tabii ki. Hani şöyle bir durum var. Zamanında konsolu bin altı yüze alıyorsak e, genel anlamda insanların kazandığı para da daha azdı. Şu anda daha yüksek paralar kazanılıyor ama e, kabul etmemiz gerekiyor ki alım gücümüz gitgide düşüyor. Ben hani bunu oyunlar açısından baktım da ya her şey olarak bakabilirsiniz. Bakın burada boş şişesi duruyor. Bir tane Beypazarı'ndan da reklam almış olalım. E, maden suyu. Şu maden suyu bile kaç para oldu yani. E, ben oyunlar üzerinden gidiyorum ama maalesef ki böyle bir sıkıntımız var. Biz kanalın konsepti bu olduğu için buradan gittik. Öyle yani, daha fazla uzatmayacağım lafı. Biraz toparlamaya da gerek yok. Bu biraz dediğim gibi dertleşmeyle alakalı bir video oldu. Kanal uzun süredir çok boş duruyor, farkındayım. Yani haftada iki haftada bir video falan geliyor ki haftada dört video düzeninden çıktık buraya. Bunun kaç sebebi var aslına baktığınızda. Buraya kadar izleyen birileri varsa da bundan bahsetmiş olayım dedim. Bir, ben biraz yoruldum. Gerçekten bu kadar sık video yüklemekten yoruldum. Çünkü e, birazcık mesela FIFA, çok fazla FIFA oynadım. E, bu kanalın e, boş durduğu dönemde FIFA oynayamıyordum. Çünkü işte inceleme yaz, kurgu yap, onu yap, bunu yap, FIFA oynayamıyordum. FIFA oynadım mesela en basit bir örnek olarak verirsem. E, daha boş boş oturdum, bir şeyler yaptım. Hani biraz kendim kafa tatili yaptım. Onun dışında dediğim gibi e, benim bu kadar yoğun geçmesini beklemediğim bir dönem olarak Mayıs ayı tamamen seçim hengamesi altında geçti. İkinci tura kalmasıyla beraber. Ve Mayıs ayında ben neredeyse hiç oyun oynamadım. Onu söyleyebilirim size. Hani sadece Star Wars Jedi Survivor'ı bitirdim. Mayıs ayı boyunca yaptığım tek şey bu. Başka hiçbir oyun oynamadım. Oynadım işte. O kadar ama hani oynadıysam da işte buradan bağımsız falan oynadım. Ee, büyük oyunlara giremedim. Seçim hengamesi çok yoğun sürdü gerçekten bir ay boyunca. E şimdi de şu anda aktif olarak benim yine kameram gitti.
Kamera da güzel kamera aslında. Bunu benim garantiye göndermem gerekiyor. Zaten bir şey yaptırdım. Bir halledeceğim ama işte o giderse bir süre kamerasız kalacağım. Telefondan çekebilirim, oradan çekmek istiyorum. Ondan dolayı biraz e, böyle diretiyorum. Kusura bakmayın kalitesinden kaynaklı. Neyse şey diyordum. E, şu dönemde de yani içinde bulunduğumuz dönemde benim kendi okulumda e, finallerim var. Ve hani ne kadar online'dan giriyor olsak da finallerde insanı bir hayli yoruyor. Dersler yoruyor. Bilmeyenler için ben bir hukuk fakültesi öğrenciyim ve yoruyorlar, yoruyorlar finallerde. Ama finalleri de bir atlatalım. İnşallah yeniden daha yoğun oyun oynadığım, daha fazla video attığım ve hatta ayarlayabilirsem canlı yayın bile yapmayı planladığım bir plan var. Kafamda planladığım bir plan. İnşallah gerçek olur diyorum. Video on altı dakikaya falan gelmiş. Ben çok fazla başınızı şişirdim ama bu videonun konsepti zaten sohbet, muhabbet. Hani baktığınızda bu şekilde geçiyor bu video. Ondan dolayı daha fazla da uzatmıyorum. Kusurun, e, affınıza sığınıyorum. Kusurunuza sığınmıyorum kafanızı şişirdiğim için. Eğer buraya kadar izlediyseniz ne diyeyim? Cansınız. Çok teşekkür ediyorum. Esen kalın efendim.